Merhabalar değerli arkadaşlar. İngilizce A1 konularımızda this ve it yapılarına bakacağız. Bunların kullanım yerlerine, farklılıklarına bakacağız. This bu demek, it de o demek biliyorsunuz. This işaret sıfatı veya zamir olarak kullanılabilir. It de yine üçüncü tekil şahıs zamiri ve nesneler, hayvanlar, bitkiler için kullanılan bir ifade. Arkadaşlar, this ne zaman kullanılır? Yakınımızdaki bir şeyden bahsederken kullanırız arkadaşlar. This cat is cute derken bu kedi sevimlidir diyorum. Bakın, tatlıdır anlamında bir cümle. Bir kediyi işaret ediyorum. Yakınımdaki bir kediden bahsediyorum ve onun tatlı olduğunu söylüyorum. Sevimli olduğunu söylüyorum. Cute, sevimli, tatlı demek. Burada da işaret sıfatı olarak kullanılmış. This, this cat, bu kedi demek. Ya da birini tanıtırken arkadaşlar this'i kullanabiliriz. Introduce someone, birini tanıtmak. Mesela bu cümlede this is my brother demiş. Erkek kardeşim, bu benim erkek kardeşimdir diyor. Bakın burada da zamir olarak kullanılmış. This, sonrasında is gelmiş. Önünde bir isim yok. Direkt fiil gelmiş. To be fiili. Daha sonrasında my brother. Bu benim erkek kardeşimdir diyor. Veya sister de diyebilirdik. Veya isim de kullanabilirdik arkadaşlar. This is Alex, this is Anna gibi direkt this'den sonra, this is ifadesinden sonra isim de getirebiliriz. Bu şekilde birini tanıtabiliriz. Peki it'i nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar, it bir şeyden tekrardan bahsettiğimizde kullanırız. To talk about something again dediğimizde. Bakın, bir şeyden tekrardan bahsettiğimizde diyorum. This cat is cute dedik ya. Bu kedi sevimlidir diye. İşte bakın cümle devam ediyor. It is sleeping diyorum. O uyuyor. Peki o dediğim ne burada? It, kedi arkadaşlar. Kediden tekrardan kedi diye bahsetmiyorum. It ifadesini kullanıyorum ve o diye diyor, o diye ifade ediyorum. It's sleeping diyorum. Dolayısıyla tekrarlı durumlarda it'i kullanabilirim. Ya da tarihler, zamanlar, havadan, mesafeden bahsederken yine it'i cümleyi ifade etmek için kullanabilirim. It's Tuesday diyorum. Bakın it is veya it's Tuesday. O salı günü, yani salı günü and ve it's very late ve çok geç diyorum. Bakın her ikisinde de cümlelerin it ifadesi var ve zamanı ifade ediyor. It's Tuesday ve it's very late ifadeleri. Dolayısıyla it'i bu şekilde de kullanabiliriz. Bir kullanımı daha var it'in arkadaşlar. It is ifadesinden sonra bir sıfat getirebilirim. Bakın burada it's nice. Güzel diyorum, o güzel. To see you. Seni görmek güzel. Again. Tekrardan diyorum. It's nice to see you again. Seni tekrardan görmek güzel. Again tekrar demek. Evet. Veya that'li cümleler kullanabiliriz. Onu ilerleyen konularda that clause'larda zaten daha detaylı inceleyeceğiz. Mesela örnek verecek olursak it is important. O önemlidir. That. Bakın ne önemlidir? That orada önemli olan şeyi vurguluyor. It is important that you learn English. İngilizce öğreniyorsun. Yani İngilizce öğrenmen önemlidir diyorum. İngilizce'de o şekilde ifade ediyoruz. Burada yine bakın ikiye ayırdım zaten. To Ardından fiilli ifadelerle kullanabiliriz. Ya da başka cümle yapısı that'li cümlelerde kullanabiliriz. İkiye ayırdım bunları. Ama sadece örneği to artı fiilli olan yapıda gösterdim arkadaşlar. Şimdilik başlangıç olarak böyle olsun. It is nice to see you again. Seni tekrardan görmek çok güzel anlamına gelen bir ifade. Evet arkadaşlar, this ve it'i genel olarak tanımış olduk. Onlarla nasıl cümle yapıyoruz bunu işlemiş olduk. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.